Şehirde sıradan bir gündü. Ta ki kötü adamlar bir şirket açıp dünyayı ele geçirene kadar. Tam tamına Ant-Man'in tam tamına 9 dakikası vardı. Ya yetişemezse bütün dünya yok olacaktı. Çünkü burada gördüğünüz kötü adamlar bütün şehri değil bütün dünyayı ele geçirmek için şuradaki sistemi kurdu ve bütün güvenlikleri sağlayıp bütün enerjiyi alıp dünyayı patlatmayı hedeflediler. Kendileri de dahil herkesi öldüreceklerdi. Ama onların tek amacı dünyayı yok etmekti. Çünkü hiçbir şey dinlemiyorlardı. Ve bu bina şu an tehlikelerle doluydu. Ant-Man bunun farkındaydı. O yüzden Ant-Man de bu işe müdahale edebilmek için şu anda girecekti. Ama gördüğünüz üzere bina inanılmaz çok güvenliydi. Acayip güvenli ve bu adamları eğer Ant-Man durduramazsa bütün dünya yok oldu. Bitti yani. Bütün her şey bitti. O yüzden Ant-Man'in ne yapıp ne edip yani bütün dünyayı koruması lazım. Yoksa Ant-Man'e dahil herkes ölecekti. Herkes. Peki Ant-Man ne yapıyor muydu? Şu anda Ant-Man bu durumlardan habersiz bir şekilde oturuyordu. Yani şu anda kendi evindeydi. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Çünkü Ant-Man bu şehri korumak için kendi canını bile verirdi. Çünkü o gerçek bir süper kahraman ve sadece karınca adam değil. Gerçekten kalbi de çok büyüktü. O yüzden bütün dünyayı korumak için elinden gelen her şeyi yapar. O yüzden Ant-Man'in savaşını izleyeceksiniz. Ant-Man'e destek olmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Yorumlarda karınca adam yazın bakalım. Herkes bir yazsın. Ant-Man'e destek olsun. Çünkü Ant-Man bu yolda kendini tek başına hissediyor. Ant-Man'e tek başına olmadığını bildirelim ve arkadaşlar sizler de bir like atın, Ant-Man'e destek olun. Çünkü Ant-Man bu savaşta yalnız değil. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, herkes şu anda like atsın ve kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın, Ant-Man'in yanına geçsin arkadaşlar. Şu anda savaş başlıyor. Hadi bakalım, hazır mıyız? Çünkü savaş başlıyor. Evet, şimdi bütün savaşımı vereceğim. Harbiden de bütün savaşımı vereceğim ve bu savaşı kazanmam lazım. Ne yapıp ne edip bu savaşı benim kazanmam lazım. Şimdi ilk hangi kostümü giysem, bunu mu giysem acaba ya? Bu sadece çok kötü ama ya. Bu bayağı kötü. Baksanıza arkadaşlar, bu bayağı belli ediyor beni. Ama bu da küçülmeme tabii ki de engel değil. Bunda da küçülebiliyorum. Ama yok ya, bu olmaz, bu olmaz. Hayır hayır, bu olmaz. Anca bunda ben şeye giderim ya. Şu arka bahçedeki eşyalarımı almam lazım arkadaşlar. Arka bahçede benim savaş malzemelerim var. Çünkü arkadaşlar buradaki şirket ne yapıyor? Arkadaşlar bir şekilde buradaki şirket kaçak işler yapıyor ve bütün dünyayı yok edecekler. Ve benim bundan haberim var arkadaşlar. Merak etmeyin, benim her şeyden haberim var. Bir an önce ben haber oluyorum yani. Şöyle hemen gidelim bakalım. Hop, tamamdır. Şimdi bakalım şöyle bir. Evet, harbiden de bir dakika şimdi.
Durun bakalım bir. Adamlar bizi görmüyor şu anda. Durun bakalım bir. Hop tamam, şuradan bir zıplayalım. Evet, bunlar ne yapıyor lan? Bunlar beni görüyor mu? Yok, bunlar beni göremez ki. Bunlar beni harbiden de göremez. Şöyle bir geçelim bakalım. Tamam, adamlar harbiden de şirkette. O zaman biz arkadaşlar hemen gidelim ve kostümümüzü hemen bir değiştirelim şimdi be. Hop şuradan bir gidelim arkadaşlar. Büyüyelim. Tamam, büyüdük. Şimdi şuradan bir içeri girelim. Abi Ant-Man olarak var ya neler neler yapıyorum. Arkadaşlar acaba Ant-Man 2015 kostümü giyinsem yoksa Ant-Man 2018 mi yoksa Ant-Man Civil War mu? Yani Kaptan Amerika'nın İç Savaş'taki kostümünü mü? O zaman şunu giyeceğim arkadaşlar, Civil War'u. Şimdi arkadaşlar bir kaskı açalım, tamam mı? Bir kaskı açtık. Şimdi arkadaşlar burada benim bir tane gizli odam var. Burayı kimse bilmiyor. Şurada arkadaşlar buraya girmek için küçülmek lazım. Ben de tabii ki de küçülebiliyorum. Normal boyumda arkadaşlar buradan giremem. Bir kaskı kapatalım. Şimdi normal boyumda buradan giremem. Kimse o yüzden bunu alamaz. Hop büyüyelim bakalım. Tamam, büyüdüm. Arkadaşlar buradan kılıçlarım ve eşyalarımın hepsini alıyorum. Ve şuradan bir çıkalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, çıktık. Buradaki bütün eşyalarımı aldım. Ve artık savaşa gidiyorum arkadaşlar. Çünkü savaş arkadaşlar, savaş vaktidir yani. Şimdi şuradan bir çıkalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Hangisini giysem acaba? Bunu bakın arkadaşlar, bu da cool bir şekilde açılıyor. Hop şöyle gördünüz mü? Baya güzel. Bu da bu şekilde. Bakın arkadaşlar bu da gayet iyi. Şöyle tamamdır. Bu da baya güzel arkadaşlar bir kostüm. Tamam, bu da böyle işte arkadaşlar. Şöyle tamam. Bunu da kaskı açık bir şekilde koyduk. Tamam, o zaman arkadaşlar Civil War'u giyindim. Ve takla ata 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 gideceğim arkadaşlar. Şöyle hop tamam, bir küçülme zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi bir küçülelim bakalım. Şimdi şuradan bir hop zıplayalım bakalım. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Adamlar beni görmüyor şu anda. Adamlarla bir konuşacağım bakayım. Beni içeri alırlarsa arkadaşlar zor kullanmayacağım. Şimdi şöyle bir elbisemizi çıkartalım. Evet gençler bakar mısınız ya? Buyur lan, ne var ne var? Git lan başımızdan. Ya ben bir içeri girebilir miyim? Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Dalga mı geçiyorsun birader bize? Dalga mı geçiyorsun? Bas git şimdi vururum seni, bak elimde silah var ha. Tamam tamam tamam, sakin beyler, sakin. Tamam arkadaşlar bizi içeri almayacaklar, anlaşıldı bu. Şimdi bir dakika ben bir küçüleyim bakayım. Tamam arkadaşlar şuradan bir geçelim bakalım. Hop tamam, şimdi nasıl girsek içeri, nasıl girsek? Arkadaşlar direkt içeri girersem bana saldırabilirler. Bunlar arkadaşlar ben küçükken de vurabilirler. Ancak buradan gireceğim arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Şurada arkadaşlar bir tane kanalizasyon yolu var. Buradan içeri gireceğim arkadaşlar. İzleyin şimdi. Şuradan bir yolu takip edelim. Tamamdır, gayet güzel. Şimdi şuradan da bir camı kıralım. Hop. Evet evet patron. Evet. Şu anda bütün dünyayı yok etmek için evet bilgisayarı kurduk. Bilgisayarın hepsini kurduk patron. Evet, bütün dünyayı yok etmemize toplamda 5 dakika kaldı. Aynen patron, aynen. Tamam tamam, herhangi bir sıkıntı olamaz patron. Herhangi bir sıkıntı olamaz. Arkadaşlar duydunuz mu? Dünyayı yok etmelerine tam tamına 5 dakika kalmış. Ben de arkadaşlar o zaman hepsini gebertmem lazım. Yoksa bunlar tüm dünyayı yok edecekler. Artık girme zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım.
Geber bakayım. Geber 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 geber. Şöyle geber bakayım. Evet. Şimdi gel bakayım. Gel gel gel. Hop, gelin bakayım gençler. Gelin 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 gelin. Savaş isteyen var mı? Çünkü onlara savaşın tillahını getirdim. Evet. Haha. Evet arkadaşlar, buradaki herkesi geberteceğim. Çünkü çok büyüdüm ve herkesi gebertmek için geri döndüm. Durun bakalım. Şimdi şu taraftan bir çıkalım. Tamam. Hop, tamamdır. Arkadaşlar şuradan da şöyle. Tamam. Hadi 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 çıkacağım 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 çıkacağım. Yukarı çıkacağım. Hop, tamamdır. Arkadaşlar ikinci kata çıktık. Hatta ne ikinci katı? Son kata neredeyse geldik. Şöyle geberin bakalım siz de. Geberin. Hop, tamamdır. Küçülelim bakalım. Beni görebilen varsa, beni görebilen varsa öldürsün. Şöyle tamamdır. Oo, bir dakika. Bir adam beni öldürmeye geliyor. Gel bakayım. Gel gel gel. Hop şöyle gel bakayım sen. Gel gel. Hop tamamdır. Geberdin. Güzel. Başka var mı? Başka yok. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi aşağı katları da bir öldürmemiz lazım. Şöyle geber bakayım lan sana. Geber. Şöyle tamamdır. Hop şöyle güzel. Bunu da geberttik. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Hop şöyle büyüdüm arkadaşlar. Ben tekrardan büyüdüm. Ve şirketin en yukarıdaki adamlarını geberteceğim. Gel lan bu tarafa. Gel gel gel. Seni de geberteceğim. Evet arkadaşlar. Bütün hepsini geberttim. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Bilgisayarı kapatamıyorum. Lan oğlum ya büyüktüm arkadaşlar, ne güzel. Kapatacaktım bilgisayarı ama kapatamadım. Dur lan dur. Yine küçüldüm arkadaşlar. Dur o zaman. Bütün katları tırmanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, 3-4 dakika kaldı. Kurtaracağım arkadaşlar. Ya bilgisayarı kırarım ya da arkadaşlar dünya yok olur. Adamları gebertiyorum ama şu anda arkadaşlar bilgisayarı kırmadığım için kapanmadı tabii ki de. Şöyle hadi bakalım. Siz de gelin lan şu tarafa be. Oo, ne yaptım lan ben? Bir dakika, bir şey yaptım ama. Tamam, şunu da bir gebertelim. Tamam, sen de geber bakayım. Evet arkadaşlar, bunlara dönüşte uğraşacağım. Tamam mı? Dönüşte uğraşacağım. Şu anda arkadaşlar 2,5 dakikamız kaldı. Yukarıya çıkmamız lazım. Bu katı boşalttım mı? Evet, bu katı boşalttım. Şöyle şurada bir adam var. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Bir dakika arkadaşlar şöyle tamam. Bir dakika, bunu da geberttik. Güzel. Abi bir dakika, şuradan bir küçülebilir miyim? Evet, küçüldüm. Arkadaşlar bir kaskı da kapatabilir miyim? Benim yüzümü tanımasınlar. Şöyle hop, hadi bakalım, gel gel gel. Gel gel, siz de gelin bakalım. Siz de gelin, siz de gelin. Şöyle arkadaşlar şunları da, bunları da ninja yıldızlarıyla öldüreceğim. Evet, dokunmadım bile gördüğünüz üzere. Şöyle sen de gel bakayım. Hop tamamdır, güzel. Şöyle sen de geber bakayım. Evet, başka adam var mı? Oo, bir dakika gençler, sakin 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 sakin. Şöyle siz de geberin bakayım. Sen ne yapıyorsun lan? Seni yumrukla bari geberteyim. Dur, hatta seni camdan atacağım ben. Dur bakayım, seni bir camdan atayım ben be. Hop şöyle bir dakika, tamamdır. Hadi bakalım, geber bakayım. Şimdi seni şu elbiseyi bir çıkartalım. Dur bakayım. Dur dur dur. Dur dur dur. Şöyle hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Lan oğlum bir kırılmadı. Ha dur. Hadi hadi geber lan. Ben gebereceğim. Abi yok, ben ölecektim arkadaşlar daha. Adam ölmedi. Ha ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Dur bakayım şöyle tamamdır. Yukarı kata nereden çıkılıyor? Buradan mı çıkılıyor? Yok, daha yukarısı yok arkadaşlar. Burası daha yukarısı işte. O zaman şöyle bir küçülelim ve çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Bilgisayarı kırmamız lazım şimdi. Hadi hadi hadi, kırıl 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 kırıl. Arkadaşlar nasıl kıracağız biz bunu? Dur bakayım, dur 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 dur. Bunu kırmamız lazım arkadaşlar. Son 30 saniye. Dur lan, dur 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 arkadaşlar, bunu nasıl kıracağız?
Şöyle hadi bakalım. Hadi büyüdüm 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 büyüdüm. Hadi kırıl artık lan, kırıl. Arkadaşlar kırılır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle hadi. Hadi abi, yok artık arkadaşlar, kırılmıyor. Dur dur dur. Bunu nasıl kıracağımızı ben çok iyi biliyorum. Şöyle hadi bakalım. Hadi. Abi yok. Bu arkadaşlar bu şekilde kırılmaz. O zaman şöyle yapalım. Yok arkadaşlar, bu türlü kırılmayacak. Bizim tarafımızdan kırılamayacak. Son 10 saniye. Aa, al lan. Al lan sana. İşte bu. Oh be arkadaşlar, işte bu be. Oğlum sonunda be. Arkadaşlar evet kırdım. Her neyse. O zaman videomuzun arkadaşlar sonuna gelelim. Çok güzel video oldu. Bütün dünyayı da kurtardım arkadaşlar. Sağda bir tane video var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.